Mahmut Nimetoğlu. Urfa doğumlu. Terziliğe 1962'de 63'te çırak olarak başladım. O zamandan beri devam ediyorum. Yani kalfalık dükkan açmamdan 76'da kendi dükkanımı açtım. Ondan beri devam ediyorum işte. Çok terzi vardı o zaman. Yani saray yönünden başlar ta Gümrükhan'a kadar orada terziler çoktu. Yani sarayda da çok vardı. Eski terziler vardı. Yani hep işler de vardı, şeyler de vardı. Çok terzi vardı Urfa'da. O zaman biz ustamızın yanında çalışırken hemen 10 kişi çalışırdı. Çırak ve kalfa olarak, çırak, kalfa, bir de kalfaların bir de koltukçular vardı. Ya çırak, koltukçu, ondan sonra kalfa. Yani hemen hemen 10 kişi çalışırdı bir dükkanda. Haftada herhalde 10-15 takım elbise çıkardı. Hazır yoktu, hiç hazır hazır yoktu. Kumaş, hep tüccar terzi, kumaşlardaki çoksa <clears throat> tüccar terzi. Tüccar terzi de kumaşları kendi getirir, müşteri beğenir, beğendiğini diker. Çok çeşit kumaş vardı. Altın yıldız çeşidi vardı, İzmirgin vardı, Kula vardı, ondan sonra Aksu vardı. Çok çeşit kumaşlar vardı. İngiliz kumaşları gelirdi o zaman. Mesela tüccar terzi İstanbul'dan alır, getirirler, burada şey yaparlar. Kalmadı yani, diktirene kalmadı. Eskilerde bıraktı, kalfa yetişmiş, çırak yetişmiş. Çünkü ben burada tek çalışıyorum. Eskiden çırak almazdık yani, yeri yoktu diye şey yapamazdık, çırak şey yapmazdık. Tatil günleri oturacak yer yoktu çıraklardan. Yani her şey alan getirir, yanına bırakır, alışsın veya her meslekte öyle, yalnız bu meslekte de bütün mesleklerde öyle yani, şey yetişmiyor. Hevesi yok, gençlerin hevesi yok. Eskiden bir heves vardı, şimdi o hevesler yok. Şimdi işte biliyorsunuz, okul, dershane, fırsat yok yani. Konfeksiyon sevmeyenler, şey yapmayanlara dikiyoruz. Eski müşterilerimiz var, şişman veya şey, konfeksiyon olmayanlara dikiyoruz yani. Ben ya daha ziyade işte müşteriler mesela pantolon, elbise, takım elbise yapıyorum yani. Hala yapıyorum. Yapan da fazla kalmadı zaten. Fazla bir şey de vardır. Haşimiye'nin oralarda vardır. Başka mesela bu başka o zaman 4-5 tane terzi var, şimdi burada o da kalmıyor. Kalmıyor. Sonra şimdi parmaktan gösterilecek artık. Yani arayıp bulamayacaklar. Ya ben de şimdi yapıyorum, ben şey olsun diye yapıyorum yani. Yerim belli olsun diye. Yani açmış, o hobi olarak işte şimdi yapıyorum şimdi.
Hobi amaçlı.
Mesela gömlek de, gömlekçi vardı eskiden mesela gömlek dikerisi, onlar da kalmadı. Eski müşterilerimiz geliyor, işte hazır giyemeyenler. Mesela üzerine oturmayanlar, mesela hazırda sevmeyenler, onlara da şey yapıyoruz. Hevesi olacak ve yani meraklısı olacak, diktirecek. Meraklısı olmazsa diktirmez. Meraklısı olacak. Ustalık okulu var.
Okulları.
Oradan yetişen işte, yetişen de gene fazla şey yok yani, yapan yok.
Yani devlette beklentim bir şey yok. Yani şimdi sen bana kredi versin, bilmem ne getirin, kumaş getirin, bir şey olmaz yani onlardan. Yani konfeksiyon olduğum müddetçe zor. Çünkü terzi hep şey, tamirat. Yani burada çok hep tamirat yapıyor. Bazıları da aynı şey işte kısalmadır, uzatmadır, onlardan uğraşıyor. Yoksa şey olarak, terzilik olarak yapan yok yani. Biz hep elden yapıyoruz, onlar hep bu makineden. Belki 10-15 sene giyer, onun genelde 3-4 senede şey yapıyor. Daha çoğu hepsi yapıştırmadır. Bizimki hepsi el işi. Yani eski usul hep el işi. Ölçüsünü alıyoruz. Burada ölçüye göre kumaşı kesiyoruz. Kestikten sonra prova hazırlıyoruz. Prova yapıyoruz. Provadan bir prova daha yapıyoruz. İcap ederse 3 prova yapıyoruz. Yani bir takım bir kişi ancak bir haftada bir takım dikebilir. Tek başına. Aşamalardan geçiyor mesela. Telasıdır, memesidir, astarıdır öyle. Yani hazırlarda daha ziyade yapıştırmadır yani şey, baskı yapıştırmadır. Bizdeki hep el işidir. Gelse ben 1,5 milyara dikiyorum. 1500 liraya daha doğrusu yeni parayla. Hazırlanırsa hazır 500'e de var, 1 milyara da var, 5 milyar şeye göre yani. Mağazasının kalitesine göre.